Bir şiir yaz dostum bu gece. İçinde annem olsun, babam olsun. Bir şiir yaz dostum bu gece. İçinde sevdiklerim olsun, yarim olsun. Öyle bir şiir yaz ki dostum bu gece. Acıdan, kederden, hasretten uzak olsun. Öyle bir şiir yaz ki dostum bu gece. İçinde ayrılık olmasın, mutluluk olsun. Hani, hani sevdiklerin olunca gözlerin ışıldar ya, dilin düğümlenir, kelimeleri söyleyemezsin heyecandan. Ellerin titrer, kalbin atar hızlı hızlı. İşte öyle bir şiir yaz ki dostum bu gece. İçinde sadece sevdiklerim olsun. Okurken yormasın kalbimi dünya dertleriyle. Ağaçlardan, kuşlardan bahset, içim ferahlasın. Ha bir de içinde sevdiğim olsun. Öyle bir şiir yaz ki dostum bu gece. Okuduğumda yüreğim çok mutlu olsun, çok mutlu olsun.